Selam arkadaşlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle iki bin yirmi dört yılında iPhone S iki bin yirmi ne durumda, kullanılır mı alınır mı buna bakacağız. E, bu iki bin yirmi dörtte kullanmak devam ediyor ve inşallah cihaz bulduğum sürece devam edecek. Öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Destek için videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Açıklamalar bölümünde Telegram kanalım ve Instagram hesabım var. Özellikle Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olduğu zaman elimden geldiğince yardımcı olurum. Hadi gelin videomuza geçelim. Evet, iPhone S iki bin yirmi adından da anlaşıldığı gibi iki bin yirmi yılında çıkmış bir cihaz. İkinci nesil S E olarak da bilinir ama genel olarak iPhone S iki bin yirmi diyebiliriz. Hemen tasarımdan başlayalım. Sağ tarafında güç düğmesi ve sim kart girişimiz, alt tarafında hoparlörümüz, Lightning girişimiz ve mikrofonumuz bulunuyor. Sol tarafında ses artırıp azaltma düğmesi ve üstünde hemen, e, sessize alma butonu bulunuyor. Cihazın üst tarafında ise, e, herhangi bir şey yok. Arka tarafına baktığımız zaman da bir tane kameramız ve led flaşımız var. Hemen ortada da Apple logomuzu görüyoruz. Cihazın kalınlığı yedi nokta üç milimetre, ağırlığı ise yüz kırk sekiz gram. Yani oldukça hafif ve ince bir cihaz diyebiliriz. Cihazın yan tarafı alüminyum, arka tarafı cam. Yani malzeme kalitesi ve premiumluk olarak herhangi bir problem yok. Evet, bu cihaz amiral gemisi, e, düzeyinde bir premiumluğa sahip diyebiliriz. Ele aldığınız zaman hani güzel, premium, şık hissettiriyor, kaliteli hissettiriyor. Tasarım olarak günümüzün gerisinde mi? Kesinlikle evet. iPhone altı, yedi ve sekize eşdeğer. altı ile yedi ile hani, e, malzeme kalitesi olarak benzemese de sekiz ile birebir aynı sayılır. Tek fark Apple logosunun ortaya indirilmiş olması. Günümüzün gerisinde bir tasarım var. Günümüze ayak uyduramıyor. Hani geride bir tasarım arkadaşlar. Ama bu tasarımı seven ayrı bir kitle eminim vardır. O yüzden tasarım görecelidir. Fakat cihazın tasarımının günümüzün gerisinde olduğunu söyleyeyim. Dediğim gibi ama sevenler illaki çıkacaktır. Gelelim ekran tarafına. Ekran tarafına baktığımız zaman dört nokta yedi inç boyutunda yedi yüz elliye bin üç yüz otuz dört çözünürlüğünde, e, I P S panele sahip bir ekran bizleri karşılıyor. Şimdi bu çözünürlüğe baktığımız zaman kağıt üzerinde çöp diyebileceğimiz bir çözünürlük arkadaşlar, açık açık konuşayım. Fakat, e, yani Apple'ın paneli I P S de olsa Apple paneli kaliteli arkadaşlar. Belirli bir ortalamaya sahip bir panel. Çözünürlük olarak da ekran boyutu küçük olduğu için bu çözünürlük sizlere kullanırken rahatsız etmiyor. O konuda bir sıkıntı yok. Hani bir de piksel sayma durumu falan yok. Ekran yeterli kaliteye sahip diyeyim.
Hani öncelik ekran mı? Hayır. Önceliği ekran değil bu cihazın. Ekranı öyle kaliteli bir, aşırı kaliteli bir ekran değil. Fakat yeterli kaliteye sahip bir ekranı var. Burada hani, e, ekran çerçevelerimiz epey fazla. Çerçeve oranımız yüzde altmış beş. Yani zaten belli yani alt taraf ve üst taraf epey bir fazla. altı, yedi, sekiz iPhone hepsi böyle. Hani bu tasarımı sevenler olduğu için zaten bu cihaz çıktı. Zaten bu tasarımı sevmeyen kişi bu cihaza bakmaz, alınır mı diye de bu videoya girmez. Kabul ediyorsanız bu tasarım yani sizin için bir sıkıntı yok. Ben alır mıyım? Almam, orası ayrı bir durum. Fakat ben almayacağım diye, e, siz de almayacak değilsiniz. Seviyorsanız alırsınız arkadaşlar. Bu ekran oldukça küçük. Hani film, video izlemek sıkıntı, oyun oynamak sıkıntı ama dediğim gibi bu kişilerin kendi tercihi. Millet hani küçük cihaz ister. Bu ekran benim için sıkıntı değil. Ben böyle kullanım zamanından beri sürekli bu, bu tür cihazlar kullandım diyorsa, e, bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Yine burada, e, Home tuşumuzu görüyoruz arkadaşlar. Bu tuşa parmak izi entegre. Parmak izi hızımız da yeterli düzeyde şu an görüyorsunuz. Parmak izi var. Yüz tanıma yok tabii ki. Zaten iPhone'larda her ikisini bir arada göremedik henüz. Ya yüz tanıma var, parmak izi yok ya da parmak izi var, yüz tanıma yok. Ekran tarafı da bu cihazın bu şekildeydi. Gelelim donanım tarafına. Donanım tarafı gerçekten bu cihazın hala iddialı olduğu bir kısım. Neden? Donanım tarafına baktığımız zaman altı çekirdekli Apple A on üç Bionic işlemcisi bizleri karşılıyor. Bu işlemci üç gigabayt RAM ve duruma göre altmış dört, yüz yirmi sekiz veya iki yüz elli altı gigabayt depolama eşlik ediyor. Bu işlemciyi nereden tanıyoruz? Tabii ki iPhone on bir serisindeki işlemci burada karşımıza çıkıyor. Bu cihazın en sağlam kısmı burası. Ha, iPhone on birden hiç mi farkı yok donanım tarafında? Var. iPhone on bir serisinde RAM dört gigabayt iken burada üç gigabayt. İlk çıktığı zamanlar hiçbir fark hissedilmezken muhtemelen şu anda veya ilerleyen zamanlarda da multitasking tarafında, yani arka plandan uygulama çağırırken iPhone on bir ile bu cihaz arasında illaki bir fark olacaktır. Çok çok büyük bir fark mı? Hayır. Fakat bunu belirtmekte fayda var. Tabii şu anda yine üç gigabayt RAM iPhone için yeterli. Yani nasıl Android için altı gigabayt RAM şu an sınırsa iPhone için de üç gigabayt RAM bence sınır düzeyinde, çok büyük problem olmaz. Peki bu cihazın performansı nasıl? Tabii ki A on üç Bionic halen daha güçlü bir işlemci. Günlük işlerden bahsetmiyorum bile. Her türlü her işlemi saniyesinde çatır çatır yapabilirsiniz. Şu anda arkada görüyorsunuz. Oyunda videosu atacağım, koyacağım. Onu da görürsünüz. Oyunları da her türlü çatır çatır rahat rahat oynatır. Kasma, takılma, pek tekleme pek yapmaz. Hani tabii ki her cihaz nadiren takılır ama Gerçekten akıcı ve seri çalışan, oyunları da güzelce oynatabilen bir cihaz. Bu cihaz oyun oynatır mı? Evet. Ama bu cihazda oyun oynamak ne derece zevk verir bilmiyorum. Çünkü dört nokta yedi inç bir ekran, etrafı çerçeve dolu küçük bir ekranda oyun oynamak hani ne kadar zevkli olur orası sizin bileceğiniz iş. Ama bu cihazın işlemcisi işlerinizi yapar, oyununuzu oynatır. Performans olarak size halen daha memnun edebilecek bir cihaz. O konuda hiçbir sıkıntınız olmasın. Yani tabii ki bir iPhone on dört veya on beş gibi bir akıcılığı yoktur. Fakat öyle çok da üzmez arkadaşlar, sıkıntı yapmaz. Zaten siz görüyorsunuz, çok da burayı uzatmaya gerek yok. E, donanım, işlemci, performans demişken atlamadan yazılımdan bahsedelim. Bu cihaz iOS on üç ile çıktı. Şu anda iOS on yedi yüklü. Bu sene de iOS on sekizi alıp güncelleme defterini kapatacaktır. Yani cihaz yazılım olarak da şu anda güncel arkadaşlar, ki bu sene Eylül'de işte iOS on sekizi alacak. Yine bir süre daha güncel kalmaya devam edecek. İlerleyen yıllarda yavaş yavaş destek çekilecektir ama hani günlük uygulamalar için daha süre epey var ki yani iPhone on bir ile aynı ayarda bu cihaz. iPhone on bir şu an çatır çatır kullanılıyorsa bu cihazda yazılım ve donanım olarak kullanılır, bir sıkıntısı yok. Gelelim kamera kısmına. Arka tarafa baktığımız zaman arkada bir tane kamera bizleri karşılıyor. Bu kamera on iki megapiksel çözünürlüğünde ve diyafram olarak f bir nokta sekiz diyafram değerine sahip. Yanında da bir tane flaşımız var. Harici olarak telefoto lensimiz veya ultra geniş açı lensimiz yok. Bu bir eksiklik mi? Evet. Ana kamerası nasıl peki? Ana kamerası gerçekten güzel. Yeterli ışıkta bayağı iyi fotoğraf ve kaliteli videolar çekebiliyor. Örneklerini koyacağım. Yine bu örnekler size yeterli gelmezse eski videolarını falan açıp cihazın bir yerine bulup izlersiniz ama kamerası gerçekten başarılı. Ana kamerası sizi bu cihazın kolay kolay üzmez. Memnun bırakır. Gece hariç, çünkü gece modu yok bu kamerada. Yani App Store'dan paralı uygulamalarla yapılıyordu ama şu anki durumunu bilmiyorum. Fakat gündüz başarılı işlere imza attığını söyleyebilirim. Video tarafında da dört K altmış F P S'e kadar video çekiyor arkadaşlar. Onu da diyeyim. Ee, yine ben örneklerini koyacağım. Arka kamerası gerçekten yeterli. Gelelim ön tarafa. Ön tarafa baktığımız zaman yedi megapiksel değerinde f iki nokta iki diyaframa sahip bir kamera var. Bu defa arka kamera kadar, e, güzel yorum yapamayacağım. iPhone sekiz ile aynı ön kameraya sahip yanlış hatırlamıyorsam. Yine bakarsanız siz diğer fotoğraflara falan işte incelemelere falan, fakat ön kamerası olarak yani günü kurtarır mı muhtemelen evet. Fakat arka kamera kadar başarılı bir kamerası yok ön tarafta. Kamera olarak da bu cihaz böyle arkadaşlar. Gelelim batarya tarafına. Evet, en mühim konu. Pil kısmına baktığımız zaman bin sekiz yüz yirmi bir miliamper gibi böyle garip bir değer var cihazda pil olarak. E, bu batarya on sekiz watt kablolu şarj destekliyor. Hızlı şarj olarak geçiyor mu? Evet, on beş wattın üzerindeyse hızlı şarjdır. Ki bu bin sekiz yüz yirmi bir miliamperlik pili doldurmakta zorlanmaz hızlı bir şarj adaptörüyle, onda sıkıntı yok. Ayrıca cihazda kablosuz şarj da mevcut, onu da belirteyim.
Eğer içerisindeki pil düzgünse, e, sağlığı yerindeyse ve bulunduğunuz yazılım sürümünde herhangi bir pil sıkıntısı yoksa günlük kullanıcıya günü kurtarabilir. E, günü çıkartır. Öyle aşırı aşırı kötü performansı yok. yediler kadar falan. Çünkü e, işlemci A on üç olduğu için verimli. Pil düzgünse, yazılımda sıkıntı yoksa düzgün kullanımda günü çıkartır. Ama yoğun kullanıcıysanız e, tabii ki ikinci bir şarj ister veya piliniz kötüyse veya yazılımda sıkıntı varsa <laughs> bu cihazın pili ızdırap olabilir. Yine de pil olarak öncelikli bir cihaz değil tabii ki. Pili sıkıntı ama düzgün pille, düzgün yazılımla normal kullanımda günü kurtarırsınız. Zaten ikinci el alıyorsanız veya yenilenmiş alacaksınız. Pilleri bilmiyorum nasıl olur ama hani pil zayıfsa D J takarsanız e, bayağı sıkıntı kalmaz. Hani D J'yi çoğu kişi memnun olarak kullanıyor S iki bin yirmide. Yine bakarsanız pil olarak da bu cihaz böyle. Önceliğiniz pil olmasın ama düzgün kullanımda günü kurtarırsınız arkadaşlar. Evet, şimdi ekrana baktık, tasarıma baktık, kameraya baktık, pile baktık, donanıma baktık. Ekstra olarak cihazda I P altmış yedi mevcut. Pek güvenmeyin ama var yani, bunu bilin. Yine stereo hoparlör mevcut. Hoparlör kalitesini ben beğeniyorum. Zaten iPhone'ların hepsinin güzel. Bunun da gayet tok, güzel, tatmin edici bir ses kalitesi var arkadaşlar. Onda da bir sıkıntımız yok. Şöyle toparlayalım. Bu cihaz ne durumda? Bu cihaz böyle. Bu cihazı ben alır mıyım? Ben almam. Ama ben almayacağım diye sizlerin de almama durumunuz var mı? Tabii ki yok. Herkesin kendi tercihi. Eğer diyorsanız ki ben bu cihazın tasarımını beğeniyorum. Ben böyle bir cihaz istiyorum. iPhone istiyorum. Ee, küçük ama nispeten hala günü kurtarıcı dedik güçlü olsun istiyorum. Bu cihaz şu anda alınır mı? Günü kurtarır mı? Gücü kuvveti yerinde mi? Evet, bu cihazın gücü hala yerinde. Günümüzde donanım olarak ve yazılım olarak kullanılmaması için bir sebep yok. Ekran boyutuna, piline, tasarımına katlanırsanız, kabul ederseniz, seviyorsanız alırsınız. Bu durum böyle arkadaşlar. Piyasası yani ikinci elde yedi bin sekiz bin civarında, yenilenmişleri on bin falan. Dediğim gibi alıp almamak size kalmış. Cihazın güncel durumu bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bugünlük benden bu kadar. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.